Tarihte öyle figürler vardır ki çok kısa sürede adeta her şeyi değiştirirler. İşte bugünkü konumuzda tam olarak böyle biri. Sultan birinci Selim ya da bilinen adıyla Yavuz Sultan Selim. Gelin dünyayı yeniden şekillendiren o inanılmaz hikayesine birlikte bakalım. İnanılmaz bir soru değil mi? Sadece sekiz yıl. Bu sorunun cevabı her şeyin başladığı yerde, imparatorluğun en ücra köşelerinden birinde, gölgelerde geçen uzun yıllarda saklı. Biliyorsunuz her büyük hikayenin bir başlangıcı vardır. İşte Selim'in hikayesi de onu geleceğin o büyük sultanı yapacak zorlu dersleri aldığı payitahttan çok ama çok uzakta, gölgelerde başlıyor. Dile kolay, tam yirmi dört yıl Selim, imparatorluğun doğu sınırında görev yaptı. İşte bu uzun nöbet ona başkentteki hiç kimsede olmayan bir şey kazandırdı. Gerçek bir aciliyet duygusu. Düşünsenize, saraydakiler tehlike hakkında raporlar okurken Selim o tehlikenin ta kendisiyle her gün burun buruna yaşıyordu. E tabi sınırdaki bu tecrübe Selim'i hem çok sabırsız hem de inanılmaz kararlı birine dönüştürmüştü. Artık bekleyecek vakti yoktu. Taht için girişeceği bu kavga onun ne kadar gözü pek ve evet ne kadar acımasız olabileceğini de herkese gösterecekti. İşte Selim'in stratejik dehası tam da bu noktada devreye giriyor. Bakın, kağıt üzerinde babasına karşı bir savaşı kaybetti doğru. Ama aslında çok daha büyük bir şeyi kazandı. Ordunun, yani Yeniçerilerin sarsılmaz sadakatini. Attığı bu inanılmaz riskli adım ona sonunda tahtın kapılarını sonuna kadar açan anahtar olacaktı.
Tahta oturduğu anda ise Selim arkasında en ufak bir soru işareti bile bırakmadı. Evet, bu çok acımasız bir kararlılıktı ama bu sayede mutlak gücü eline geçirdi. Artık içeride hiçbir tehdit onun gözünü diktiği o büyük hedeflerden, yani doğudan alıkoyamazdı.
İçeride işler tamamdı. Selim artık tüm dikkatini yıllardır Trabzon'dayken endişeyle izlediği o büyük tehdide, yani doğuya çevirebilirdi. Artık yüzleşme vakti gelmişti. Ve sahnede iki dev vardı. Bir yanda Sultan Selim, diğer yanda Şah İsmail. Bu sadece iki imparatorluğun savaşı değildi. Hayır. Bu aynı zamanda İslam dünyasının liderliği için verilen dini ve askeri bir mücadeleydi. Bir tarafta Osmanlı'nın modern ateşli silahları, diğer tarafta Safevilerin o meşhur efsanevi süvarileri. Gerçek bir güç gösterisiydi bu.
Selim'in Şah İsmail'e gönderdiği mektuptaki bu sözler aslında her şeyi özetliyor. Başlatmak üzere olduğu bu mücadelenin ne kadar keskin bir ideolojik temeli olduğunu bize gösteriyor. Yani bu sadece bir toprak fethi değil, aynı zamanda bir inanç savaşıydı.
Ve takvimler bin beş yüz on dördü gösterdiğinde işte o an gelip çatmıştı. Bu yıl iki büyük imparatorluk arasındaki o kader anının, o büyük yüzleşmenin yaşanacağı yıldı.
Çaldıran Ovası'nda sonuç çok netti. Osmanlı'nın topları ve Yeniçerilerin tüfekleri Safevilerin o ünlü süvari gücünü adeta darmadağın etti. Bu zafer aslında teknolojinin ve modern savaş taktiklerinin geleneksel savaş anlayışına karşı kazandığı mutlak bir zaferdi.
Şimdi hikayede çok ilginç bir yere geliyoruz. Gerçekten şaşırtıcı bir dönemeç. Herkes Selim'in doğuya, İran'a doğru devam etmesini beklerken o bir anda odağını bambaşka bir güce çeviriyor.
İşte kilit soru da bu zaten. Asıl hedefi Safevilerken neden bir anda rotasını güneye çevirip Mısır'a yöneldi? Bu hamle Selim'in ne kadar büyük bir stratejist ve ne kadar fırsatçı bir lideri olduğunu bize gösteriyor. Herkesin gözü doğudayken o kimsenin beklemediği bir hamleyle güneye indi.
Peki bu yeni rakip kimdi? Karşısında Memlük Sultanlığı vardı. Yani Mısır merkezli, yüzyıllardır Suriye'yi, Filistin'i ve en önemlisi kutsal toprakları yani Mekke ve Medine'yi kontrol eden devasa bir güç. Bölgenin asırlık sahibiydiler.
İşte bardağı taşıran son damla da tam olarak bu oldu. Memlük Sultanı biz arabuluculuk yapalım diyerek ordusunu Suriye'ye kaydırınca Selim bunu doğrudan kendine yönelik bir tehdit ve Safevilerle bir ittifak olarak yorumladı. Aradığı bahane ayağına gelmişti. Hiç tereddüt etmeden harekete geçti.
Ve sonrası gerçekten inanılmaz. Sadece bir yıl gibi kısacık bir sürede o asırlık Memlük İmparatorluğu adeta tarihe karıştı, haritadan silindi. Osmanlılar nefes kesen bir hızla Suriye'nin, Mısır'ın ve kutsal toprakların yeni ve tek hakimi oldular. Bu, tarihin gördüğü en hızlı güç değişimlerinden biriydi şüphesiz. Peki tüm bu fetihler ne anlama geliyordu? Şimdi işin özüne yani mirasa geliyoruz. Selim'in bu kadar kısa ama adeta bir devrim niteliğindeki saltanatı arkasında nasıl bir imparatorluk bıraktı?
Tekrar vurgulamak lazım, tüm bu anlattıklarımız sadece sekiz yılda oldu. Sadece sekiz yıl. Bu rakamı duyunca başarılarının ne kadar devasa olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor, değil mi?
İşte bu grafik her şeyi çok net gösteriyor. Bu, fetihlerin en somut sonucu. Selim, o kısacık saltanatı sırasında imparatorluğun topraklarını neredeyse tam iki katına çıkardı. Bu sadece bir büyüme değil, kelimenin tam anlamıyla bir dönüşümdü. Yani mesele sadece toprak kazanmak değildi. Selim, imparatorluğun kimliğini, D N A'sını ve yönünü kökünden değiştirdi. Osmanlı'yı bir Balkan ve Anadolu gücü olmaktan çıkarıp İslam dünyasının tartışmasız lideri ve kutsal toprakların koruyucusu haline getirdi. Ve bu yeni kimlik ondan sonraki yüzyıllar boyunca imparatorluğun ana karakteri olacaktı. Peki günün sonunda Yavuz Sultan Selim kimdi? İmparatorluğu bir dönüm noktasında kurtaran büyük bir vizyoner mi, yoksa hedeflerine ulaşmak için her yolu mubah gören acımasız bir tiran mı? Belki de ikisi birdendi. Tarihçiler bu soruyu hala tartışıyor ve belki de net bir cevabı hiç olmayacak. Ama kesin olan bir şey var ki onun yarattığı etki inkar edilemez ve dünyayı kalıcı olarak değiştirdiği de tartışılmaz bir gerçek.